Evet değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. 4. sınıf 1. ünite olan Classroom Rules ünitesinin 3. videosu ile karşınızdayım. Bu bizim 1. ünite için son videomuz olacak sevgili arkadaşlarım. Burada sınıftaki eşyalardan bahsedeceğiz. Sizlerin eşyalarından yani. İlk olarak karşımızda gördüğümüz kelime notebook. Adı üstünde zaten notebook, not defteri demektir sevgili arkadaşlarım. Oradan note yazıyor ya değerli arkadaşlarım. O noteyi çıkarın. Geriye book kalıyor. Zaten onu da görmüştük ilk videodan. Open your book vardı. Kitabını aç. Yani book kitapsa, note notsa, notebook not aldığın kitaba benzeyen bir şey olması lazım. Yani not defteri olması lazım. Notebook demek not defteri demektir. Değerli arkadaşlarım, geldik ikinci kelimemize. Burada iki tane okuma kuralı göreceksiniz. Birincisi C ve H. Görüyorsunuz C, H, I yazıyor. C ve H yan yana geldiği zaman C ve H harfi oyun oynadığını düşünün. C, H'nin üzerinden atlasın ve tek ayağının üstüne düşsün. C tek ayağının üstüne düşerse nasıl bir görüntü ortaya çıkar? Ç harfi ortaya çıkar. Yani Ç. C ve H yan yana geldiğinde Ç diye okunurken A ve İ harfleri var orada görüyorsunuz. O aslında büyük bir İ harfi. Orada I yazılıyor. İngilizce'de değerli arkadaşlarım büyük harfle yazılan I yoktur. I harfi vardır. Unutmayın, aslında o büyük büyük bir I harfidir. AI biliyorsunuz eşeklerin <laughs> sesi AI'dir. Ama bizim eşeğimiz AI demesin. Bizim eşeğimiz A desin değerli arkadaşlarım. A, A desin. O zaman Ç, A, R birleştiriyorum. Chair şeklinde okuyorum sevgili arkadaşlarım bunu. Chair demek sandalye demek. Şuradan aklınıza gelecek. Cayır cayıra benziyor değerli arkadaşlarım. Bir sandalyenin cayır cayır yandığını hayal edin. Ne yanıyor cayır cayır? Bir sandalye yanıyor değerli arkadaşlarım. Bu yüzden chair demek sandalye demektir. Hikayesi bu şekilde olsun. Desk. Geldik desk kelimesine. Desk sıra demektir değerli arkadaşlarım. Desk destek olmaya benziyor. Bakın destek demiyorum da desk tek diyorum. Düşünün, arkadaşınızın sırasını taşımasına destek oluyorsunuz. Neye destek oldunuz? Sırayı taşımasına, yani sıraya destek oldunuz. Desk demek sevgili arkadaşlarım sıra demektir. Hikayesi bu şekilde olsun.
Eraser. Tekrar okuyorum. Eraser. Eraser demek silgi demektir değerli arkadaşlarım. Kelimemizin okunuşunu unutmayalım. Eraser silgi demektir. Bu kelimeyi ben hindilerin çıkardığı ses olan gulu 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 sesine benzeteceğim. Siz de ona benzetin. Okunuşu glue. Tekrar okuyorum. Glue. Şöyle düşünün. Elinizden bir yapıştırıcıyı düşürdünüz. O gitti. Bir hindinin ayağına yapıştı. Hindi de ayağına yapıştırıcı yapışınca gulu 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 dediğini hayal edin. Glue diyen, gulu gulu diyen hindinin ayağına ne yapıştı? Yapıştırıcı yapıştı değerli arkadaşlarım. Glue demek yapıştırıcı demektir. Unutmayasın. Map. Map. Harita demektir değerli arkadaşlarım. Tekrar okuyalım. Map. Map. Harita. Map. Map. Harita demektir değerli arkadaşlarım. Tekrar okuyalım. Map. Map. Harita. Map. Map. Harita demektir değerli arkadaşlarım. Tekrar pen. Tekrar okuyorum. Pen. Pen demek bir kalem türü aslına baktığınız zaman. Pen değerli arkadaşlarım tükenmez kalem demektir. Şuradan aklına gelsin. Al ben sana tükenmez kalemimi veriyorum. Pen sana neyimi verdim? Tükenmez kalemimi verdim. Pen demek tükenmez kalem demektir. Bir de pencil vardır. Yani pen sana neyimi verdim? Tükenmez kalemi. Bir de onun cil eklenmiş hali vardır. Yani pencil. Pencil da kurşun kalem demektir. Değerli arkadaşlarım, pencil yazıyor ya. Pencil bencile benziyor. Şimdi şöyle düşünün. Bir arkadaş olsun ya da herhangi biri olsun. Bir arkadaşına bencillik yapıp kurşun kalemini vermesin. Bencillik yapıp neyini vermedi? Kurşun kalemini vermedi. Bencile benziyordu. Neyini vermedi? Kurşun kalemini. O zaman pencil demek sevgili arkadaşlarım kurşun kalem demektir. Unutmayasın. Pencil, kurşun kalem. Pencil, kurşun kalem demekti. Pencil case. Acaba pencil case ne demek? Bu case kaseye benzetiyorum ben bunu. İki tane kelime de bu ünitede kullanacağız. O yüzden bunu iyi öğrenin değerli arkadaşlarım. Şimdi kaseyi herhangi bir şeyin kutusu olarak kullandığınızı düşün. Mesela evden bir çorba kasesi götürüyorsunuz. Onu işte kalemini koymak için bir kutu olarak kullanıyorsun. Ne bileyim kitabını koymak için bir kutu olarak kullanıyorsun. Örnek veriyorum.
Kaseyi bir şeyin kutusu olarak düşünün. Pencil kurşun kalem demekti. Case kutuya benziyordu. Zaten ne diyorduk biz buna? Kutu, kutu için kullanıyorduk biz bunu. Pencil case de kalem kutusu demektir arkadaşlar. Yani bildiğimiz kalemlik. Kurşun kalem kutusu oluyor o zaman. Yani pencil case de kalemlik oluyor değerli arkadaşlarım. Kalem kutusu, kalemlik ikisi de olur. Pencil case, kalemlik, kalem kutusu demektir. Evet, geldik ikinci case olan bir kelimeye. Book'u biliyorsunuz arkadaşlar. Book kitap demekti. Book case ise şimdi şuradan aklınıza gelecek. Şimdi book kitap case yazıyordu ya biraz önce pencil case yani kalemlik, kalem kutusunda gördük onu. Kutu olarak kullanılıyor. Çünkü case kutu demek bu case yazan kelime. Book case ise sevgili arkadaşlarım şimdi şöyle düşünün. Bu kitap case kutu olsun, kasa olsun, kutu. Kaseyi kutu olarak kullanın. Kitabı koyduğun kutuya ne olabilir? Ne diyebilirsin? Yani kitap kutusu mu dersin? Ne dersin? Sınıfta bulunsun bu. Kitaplık oluyor değil mi? Yani kitabı koyduğun işte dikdörtgen şeklinde bir kutu var. Yani kitaplık var. Bookcase demek değerli arkadaşlarım. Kitap kutusu yani kitaplık. Oradan aklınıza gelecek. Bookcase demek değerli arkadaşlarım kitaplık. Bookcase. Unutma. Evet, geldik pencil. Biliyorsun bencillik yapıp neyini vermemişti? Kurşun kalemini. O zaman pencil kurşun kalem. Sharpener. Pencil sharpener. Değerli arkadaşlarım sharpener demek açacak demek. Onun dışında kalemi tıraş eden şey aslında değil mi? Pencil sharpener demek değerli arkadaşlarım. Sharpener aslında keskinleştirici. Oradan aklına gelsin. Sharp keskin demek çünkü. Sharpener da işte keskinleştirici anlamına gelebilir. O zaman baktığımız zaman pencil sharpener ise kurşun kalemi keskinleştiren şey. Kurşun kalemi tıraş eden şey değil mi? Pencil sharpener ise kurşun kalemi tıraş eder. Yani adı nedir bunun? Kalem tıraştır değerli arkadaşlar. Pencil sharpener demek, tekrar okuyorum. Pencil sharpener kurşun kalem demektir. Unutmayasın. Ruler. Tekrar okuyorum. Ruler. Cetvel demektir ruler. Ruler şuradan aklımıza gelecek. Rule'den aklımıza gelecek arkadaşlar. Rule ismine sahip bir kız çocuğu olsun. Tamam mı? Rule isimli bir kız var.
Bu rulenin sonunda R var görüyorsun. Ruler yazıyor ya. Rulenin R şeklinde bir cetveli olsun. Yani böyle artistik bir cetvel olsun. Bu artist bir cetvel olsun. Şimdi sana soruyorum. Rulenin R şeklinde neyi vardı abicim? Cetveli vardı. Okunuşu ruler cetvel demektir sevgili arkadaşlarım. Ruler cetvel demektir. Unutma. Ruler cetvel. School. Benden sonra tekrar et. School demek okul demek, okul demek school demek. School demek değerli arkadaşlarım ne demek? Okul demektir. School, okul. Benden sonra tekrar et. School okul, school okul, school okul. School demek, okul demek, okul demek, school demek. Tekrar et. School demek, okul demek, okul demek, school demek. Unutmayasın. Geldim school'u öğrendim artık. School demek, okul demek, okul demek, school demek. School okul, school okul, school okul. School demek, okul demek arkadaşlar. Yanında da bag var. School bag. Yani o bag'in anlamını söyleyelim. Şöyle düşün. Bir arkadaşım var. Yeni bir çanta almış. Çok da güzel. Sınıfa ilk defa geliyor. Çantayı gösteriyor şöyle göğsünü göre göre. Diyor ki bak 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 çantama bak. Ne kadar güzel bir çantam var böyle benim. Bak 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 çantama bak. Neye bak? Çantaya bak. Okunuşu bag. School bag. Yani school okul, bag çanta. Nereye baktın sen? Çantaya değil mi? Bak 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 çantama bak dedi. Bag çanta. School bag de değerli arkadaşlarım okul çantası demektir. Unutmayasın. Scissors, makas. Scissors, makas. Beraber yapalım. Elini makas şekline getir. Ve iki elinle makas şeklini yaparken şunu söyle. Scissors, scissors, scissors. Makas, makas, makas. Scissors, scissors, scissors. Makas, makas, makas. Scissors demek sevgili arkadaşlarım ne demek? Makas demektir. Scissors, makas. Yazılışı table. Tablete benziyor bu. Okunuşunu söyleyeyim önce size. Table. Tekrar söylüyorum. Table. Table tablete benziyor yazılışı arkadaşlar. Tabletinizi gidip bir masanın üzerine koyduğunuzu hayal edin. Tableti neyin üzerine koydunuz siz? Masanın üzerine koydunuz. Yani tablet nerede? Masada. Table demek masa demektir. Tableti koyduğun yerden aklına gelsin. Anlamı masadır. Table masa demektir değerli arkadaşlar.
Evet, güzel bir kelime daha. Burada resimde, yani videoda gördüğünüz kadarıyla bir sürü dilin sözlükleri var arkadaşlar. İşte İngilizcesi var, Almancası var, İtalyancası var gibi birkaç farklı dilin daha var. Burada sizler sözlük görüyorsunuz. Demek ki bu kelimenin anlamı sözlük demek. Okunuşunu söylüyorum. Dictionary. Tekrar söylüyorum. Dictionary. Dictionary demek sözlük demektir. Bunu unutmayın değerli arkadaşlarım. Ortadaki tion var ya, dictionary. Tion'u şın şin'den bir tanesi olarak okuyabilirsiniz. Burada ben şın olarak seçiyorum. Dictionary sözlük demektir. Benden sonra tekrar et. Dictionary demek sözlük demek. Dictionary demek sözlük demek. Unutmayasın sevgili arkadaşlarım. Crayon. Tekrar okuyorum. Crayon. Crayon demek değerli arkadaşlarım bir kalem çeşidi. Videoda da gördüğünüz gibi crayon demek boya kalemi demektir. Bunu şuradan aklınıza getirelim. Şuradan hatırlayalım. Şimdi crayon, crayon sanki kırıyorsuna benziyor değil mi? Bunu böyle boya kalemini almış biri diyor ki bunu böyle aleyon, böyle de crayon. Neyi crayon sen kardeşim? Boya kalemini crayon sen. Yani crayon demek, crayon demek boya kalemi demektir. Bunu böyle aleyon, sonra da crayon. Neyi crayon? Boya kalemini. Crayon, boya kalemi demektir değerli arkadaşlar. Evet sevgili studentlar, sizler birer studentsınız. Yani öğrencisiniz. Yani bu kelimeyi iyi öğrenmelisiniz. Student demek öğrenci demektir. Tekrar okuyalım. Student demek öğrenci demektir. Student, öğrenci. Sen studentsın. Nesin? Student yani öğrencisin. Ben de teacher. Ben de teacher. Ben de teacher'ım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum okunuşunu. Teacher yani öğretmen demektir. Teacher. Sen student, bense teacher. Teacher demek öğretmen demek. Aslında THR yazıyor arkadaşlar. Er'i dışarıya çıkarıyorum. Yani sadece TH kalıyor. Teach demek öğretmek demek. Sondaki er de onu yapan kişi anlamına getiriyor sonuna eklendiğinde. Yani sana soru. Teacher yani öğretmeyi yapan kişi kimdir? Tabii ki öğretmendir değerli arkadaşlarım. Öğreten kişi öğretmendir. Teacher demek öğretmen demektir. Unutma. Student öğrenci, teacher öğretmen demektir.
Flag. Tekrar okuyorum. Flag. Değerli arkadaşlarım, flag demek ülkelerin bayraklarıdır. Flag bayrak demektir. Videoda da zaten şanlı Türk bayrağımızı görebilirsiniz. Flag demek değerli arkadaşlarım bayrak demektir. Bunu unutmayasın. Flag bayrak. Tekrar okuyalım. Flag bayrak demektir. Puppet. Tekrar okuyorum. Puppet. Puppet pipete benziyor ya, değil mi değerli arkadaşlarım? Pipetten kukla yaptığınızı düşünün. Pipetten ne yaptınız? Kukla yaptınız. Buradaki karşımızda gördüğümüz videoda da bir pipetten örnek veriyorum. Bir kukla yapıldığını düşünelim. Karşımızda gördüğümüz kuklayı bir pipetten tasarlamış olsunlar, tamam mı? Hayal edin. Öyle değil ama öyle olsun. Puppet. Pipetten ne tasarladılar? Kukla, unutma. Puppet, puppet, puppet demek kukla demektir değerli arkadaşlarım. Unutma. Dustbin. Dustbin. Değerli arkadaşlarım, dustbin demek çöp kutusu demektir. Önemli bir kelimedir çünkü gerçekten dünyada önemli bir yeri olan çöp kutusunun İngilizcesidir. Çünkü çöpler biliyorsunuz çevreye çok zarar veriyor değerli arkadaşlarım. O yüzden çöplerimizi yere atmak yerine çöp kutularını kullanmak bizim için ve doğa için çok daha yararlı ve faydalı olacaktır değerli arkadaşlarım. Dustbin demek çöp kutusu demektir. Hatta şuradan aklımıza gelsin bunu. Bin'den aklımıza gelsin. Dust normalde toz demektir. Bin, buradaki bin de şöyle düşün. Binlerce çöp kutusu olsun etrafta. Buradan hatırlayabilirsin. Dustbin de çöp kutusu demektir değerli arkadaşlarım. Unutmayasın. Dustbin çöp kutusu demektir. Böylelikle sizlerle 4. sınıf 1. ünite olan Classroom Rules ünitesini tamamlamış olduk değerli arkadaşlarım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Videoların devamının gelmesini istiyorsak takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Özellikle bu profil kısmında zil tuşu var arkadaşlar. Oraya basarsanız yeni video yüklediğim zaman sizler de videoları kolaylıkla takip edebiliyor, izleyebiliyor olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İngilizce ile kalın.